haber? Top musun lan? <laughs> evet top musun <laughs> mı, oğlancı mısın? Kemal'im rahmetli dedemin sevdiğim bir sözü vardı. Eşeğin yorgunluğu dam, adamın yorgunluğunu amalı. <laughs> Doğru mu? Niye öyle şey oldu ya? Yanlış mı? <laughs> Çamı sulamadan ama dayı alamadan Allah bir şey rahmet eylesin. Elanur nasıl yazdın şarkıyı? Bir anlık gelen bir şeyle değil miydi? Oturup üstüne çok düşünmüş olamazsın çünkü. ben de onu görmüştüm. 2 İki saatte yazıldı o işte. İşte tamam Kemal de öyle bir şey yazabilir. Hapsi koydum tava ya da başladı oynama. Oo sen... Sen, sen Bilal Hancı'yla... Sen Bilal Hancı'yla... Bak mı geçtin? Ramus'u tanıyor musun peki? Ne oldu? Bilal Hancı'nın o da gamer'ı. Ya sütüyorum ya. Ha vurdum ben ha. Oyun önemi çözsen. böyle işi ya. Oyun sen... çözsen. Bu arada arkadaşlar ilk videoda belirttiğimiz gibi şu an tekrar yineliyorum. Buradaki meyve ve sebzelerin hiçbirisi ziyan olmayacak. Bir kısmını şu an Rakun ne yer diye safariden aratıyor arkadaşlarımız. Yiyebildiklerini Kemal'e vereceğiz. diğerlerini de komşumuzun Kavukçuk'una vereceğiz. Bu, bu linç istiyor. Bu daha Heh. yemedi değil mi? Sosyal, tamam. sosyal medya linç yemedi. O yemedi. Nasıl? Ne oluyor? Görüyor mu DM'leri? Hayır şu an Çetin anası çekiyor. Nükleer başlıklı kız Prime ile çizgi <laughs> sellenmiş. Allah Belanı Allah ağzımdan. Bir ya. şey diyeceğim. Reis 3 TL Kemal seni çok seviyorum. Sana çok ezeniyorum. Eyvallah canımsın. Umarım ileride senin gibi orospu olur. Baba Allah aşkına bak. Hadi şansına. 50 euro borçlandım bize. Hadi. Kemal kanka artık senin şeyin bu. Harbi mi diyorsun? Ben Bence misin? bu 50 euro borcu Efe yayınına çabı çağırarak halledebilir. Ya hadi uza ya boş yapma. <Gülüyor> <Gülüyor> ne dedim ben hiçbir şey yapmadım. Ne mi? bileyim sarhoş ama koyayım. <laughs> <laughs> İçeri giremiyorum. Onu şey yaparız iki dakika bize müsaade et. Bir bize müsaade et. <laughs> <laughs> be gir Şşş fenalık ha bunun dışı nereden açılıyor? Evet, soldan. Evet abi. enerjini ne bastın? Enerjiye bastın? Bu ne lan? Ne? Bu ne? Abi ben yanlışlıkla şey yaptım. Orada <laughs> ya. acil yardım şeyi varmış. Ali ha. Evet salak arkadaşım yanlışlıkla bastı da kusura bakmayın. Işık sandı de salak deme sandı. işte ışık sandı de İngilizcesi yok. Sen <laughs> niye salak dedin ki? Işık sandı de İngilizcesi yok. Neyi <laughs> <de. gülüyor> ışık sandın oğlum? Lan <laughs> <laughs> ışık gelsene ışık gibi koymuşlar şuraya ya. Lan ışık orada olabilir mi? Lan ya niye ışık olmasın ya. burada içeride ya? Düşün. Oğlum bak odalara girince direkt yanlarda olur bak. Odaya girdin ya çünkü hemen açasın diye. Sen odaya giriyorsun ilerliyorsun. <laughs> Bu hayatta önemli olan... Çok arkadaşınız olması değil arkadaşlar. Az ve öz arkadaşınız olması. AY GAVEEE Ama işte onlar da kemal gibi orada. az bir şey şurada yüreğim burkuldu vallahi çıkacaktım eve Vallahi çıkıyordum eve az bir şey yüreğim burkuldu Bugün 75 göndermiş. Bu mesaj özel bir frekansa gönderilmiştir. Zekilerde hafıza kaybı, aptallarda kısa süreli körlük, ibnelerde de bir anlık gülümseme yapar. <laughs> ne okudum az önce? Anladın? Hani zekilerde hafıza kaybı. Hayır, zekilerde... Hayır. Tamam, biraz da ibneyim. Nerede diye Al işte tamam. yani. Tamam. Nerede? Ee, şu haber biz o işi hallettik abi. <laughs> hallettik. Bu neymiş? Birinizden pıt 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 diye. Evet ben de duyuyorum. Eray sana diyor. Mikrofonum kapalı salak. <gülüyor> <gülüyor> ne yapıyorsun kardeş? Ol ya. Abi heyecan yapma oğlum heyecana gerek yok. Avlayan kötü kıstırmaz oğlum. acaba gerçek ha. Gevşek gevşek hareketlenen lüzmü yok lan. ne yaptın oğlum lan? Ya silahtan korsak trene binerdi. Ha öbürü geldi. Gevşek. Mikrofonu kapatıp baştan izleyeceğim. <laughs> İden yapma abi. <Oğlum> bu çok iyi. Bu <laughs> inanalım. Bir dakika bize Bazı... bir dakika. Oğlum Bir şey diyeceğim. Tam Kemal'in bir dakika bir dakika bir şey diyeceğim izleme dönünce. Tam Kemal'in <laughs> kafasında değil mi ya? Tam Kemal'in. Ya oğlum bu tam ya. harbiden Kemal ben bak, lan bak, bu arada kaçtığını düşünüyorsun. İlk önce kaçtığını düşün. bir anda gelip ağzına sıçıyor ya böyle. <laughs> bu harbiden ben bu arada. Baştan oğlum, izleyelim çok mikrofonları. Bu kim yapmış? Mikrofonları kapatın abi bakayım. Çorbacı bir çok iyi abi. <laughs> Açtım. Ne yapıyorsun kardeş? Bir he heyecan yapma oğlum heyecana gerek yok. Avlayan köpek ıstırmaz oğlum. Hadi bakayım ta. Gevşek gevşek hareketlerin lüzumu yok lan. Ne yaptın oğlum lan? Ya silahtan korksak trene binmezdik. Tağ öbürü deldi. Gevşek. Lan siktir ya. Bu bayağı iyiymiş oğlum. Bu bayağı iyiymiş. <laughs> Şefret ta kabrede <öbürü> öldü. <laughs> silahtan korksak. Ta. Senin bence artık bağış da donate sesinden biri de bu yapma vaktimiz geliyor Kemal. Değil mi? Ön alttan Tak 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 o da öldü. Oyunlar paylaştım. Eray. Hey kardeş. Oğlum And çok hoş. Boşuna Eray'ı gördük. Sonra kanal. Ne <laughs> <laughs> yani şurada hoş hoş bir video izliyoruz. <laughs> Güldük, eğlendik. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Hayır, <laughs> şey bir daha Bu yani kadar IQ düşüklüğüyle birlikte. <gülüyor> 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 e tamam da bir durun bir konuşalım şurada. Ne amacınız? Derdiniz? Anladın mı ki? Sen Amına insan değil insan. Koyun değil insan. <laughs> Gerçekten durdum durdum durdum. Sektin attın beni be. Şurada sigara içmiyoruz diyoruz. Sitlesiz diyoruz. Amına koyun be. Bir düzgün insanlar gelsin. Kız kıza geldiğinizde. <laughs> hay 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 hay. Hay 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 hay. Bir rahat durun sohbet edin amına koyduğumun yerinde ya. Sesim bir gevşek bir insana andırdı. Yani e, gevşek de değil de... E şimdi bir şey diyeceğim. Neyse, terbiyemi bozmuyorum kardeş. İstersen daha kardeş de burada birbirinize kapışak ha. Bak kardeş, kaşınıyorsun, kaşımayayım. Kardeşim sen benim kim olduğumu biliyorsun lan. Biliyorum. Kimim? Orası bir çocuk. <laughs> Tanıdılar, kaçın. <gülüyor> <gülüyor> Tanıdılar. <gülüyor> kaçın. <gülüyor> Ali bu büyük ihtimalle sana dedi cidden ama. Ali büyük ihtimalle sana dedi. Seni daha tanımıyorum, böbreğimi çalacaksın, ne yapacaksın ne bileyim, neye geleyim ya. Yani? Evlenmeden olmaz diyorsun. Ya evlilikle alakası yok, sadece tanımıyorum dedim. Tanışırız. Ya yani bu kadar basitsen, daha ilk saniyelerden tanışırız falan, ben kabul etmiyorum şu an. Ya, öyle mi? Hayır, kabul ediyorum, gelirim, nerede yaşıyorsun? <laughs> Ne kadar zor bir oldu şu kullandığın programdan belli oluyor tatlım. Dikkat et kendine. Oğlum senin yerine ben utandım lan. Veriyorum. <laughs> Ben, anana, ne yaptın gelecek ya? Ürktüm ama ben koyayım. Anayi. Ne salak adamsın? Anayi. 3, 2, 1. Ne yaptın gelecek ya? Ne <laughs> ah. <laughs> yaptın lan hayvan herif? Aha bir dakika. Hayvan oğlum. Topu aldın mı? Topu aldın mı topu? Ne yapıyorsun? <laughs> ne yaptın oğlum? aldın <laughs> mı? Aaaa! <laughs> Topun gerisi gördüm Ay, kameradan! <laughs> Kola şekersin! <film. gülüyor> ne yapacağım şimdi? Çok Dur iyi. chatten bir parmak alayım. <laughs> Buğra Çalışkan 3 TL göndermiş. Merhaba abi. Ee, iyi yayınlar. Çok iyi bir yayıncısın. Her zaman seni izliyorum. Büyüyünce senin gibi orospu çocuğu oldu. BİTİRİM OLUZ BU ÇOCUĞU SİKİKLER Görüyorlar Uzun, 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 görüyorlar. uzun görüyorlar Baba bu bak Bu, bu Bu kol Ne oluyor lan? Ne oldu? Ne oldu? Televizyon açıldı Kendi kendine <laughs> Ucubelerim var evde lan <laughs> Bak hadi Şeyden yani Aha Yarağı <laughs> Patladı mı lan?